Abi sen ne diyorsun abi? Yani abi ben de çok beğendim.
Peki ben kaldım mı? Peki ben?
Bir dakika. Bir şurada şöyle bir konuşalım.
O kadar çok mükemmel diyemeyiz. Özellikle İspanyol aksanı pek iyi değil ama o özellikle bu parçadaki kıyafet olarak yani iyi bir ekiple çalışırsa niye olmasın?
Sen kıyafet olarak biraz. Ama düzelir abi. Abi sen varsın burada.
Ya şimdi şöyle
Özellikle
Koraycığım şimdi sözünüzü kesiyorum ama şu ana kadar İstanbul'da olsun, Antalya'da olsun, İzmir'de olsun, Antep'te olsun birçok popstar adayı gördük.
Bekir abi var.
Ama gördüklerimin arasında
En koparan bu. Değil mi?
evet kesinlikle koparacak gibi.
şimdi ben biraz fazla kilo aldım aslında, o yani kiloları da verebilirim.
Aslında ben diyecektim birazcık zayıfsın.
Olabilir ya tabii.
Yani aslında biraz daha böyle toparlansan.
Ya şimdi e, yani yemek falan çok yiyorum fakat annem çok bazen şey yapabiliyor falan.
yani biz Türk halkı olarak gürbüz dediğimiz, yani hem kopartacak hem gürbüz bir starımız olabilirsin. O ışığı görüyorum sana.
Tamam tamam. Peki ben
O zaman
Ama düğmeleri dikkat
kaldım.
Tansu,
etmemiz lazım.
Ben düğ düğmeli bir şey giyeceğim ya.
Tansucuğum son bir şey de ben söylemek istiyorum acizane olarak. Hani kendi
Ama bu meraktan öleceğim lütfen. Yani kaldım geçtim.
kendi yorumumu yapayım. Hiç heyecanlanma.
Çok yani
Gayet iyisin. Yani duruşun, şekil olarak, fizik.
ya sizi kendime çok yakın görüyorum. Ko- Koray abi diyebilir miyim? Yani çok çok mutluyum ben.
Tabii. Canım teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Çok yani.
Hayır, çok pırıl pırılsın. Yani böyle ışık saçıyorsun. Sen de gerçekten ben de bir hava sezdim. Benim de gerçekten favori adaylarım arasındasın. Seninle Türkiye elemelerinden sonra artık İstanbul'da büyük finalde görüşeceğiz Tansu'cum.
Peki çok teşekkür ederim.
Seni tebrik ediyorum. Evet Bekir abi gerçekten başarılıydı. Çok başarılıydı. Yani hiç umulmadık bir şekilde ve hemen ilk ilk adayımız çok koparttı bizi yani gerçekten.
Kesinlikle Koraycığım, ben Tansu'ya finalde de çok büyük şans tanıyor, tanıyacağız. Yani kesinlikle, kesinlikle favorilerimden biri olacak.
Sen çok beğendin abi. Sen çok beğendin. Evet.
Yani bugüne kadar Michael Jackson geldi, Tarkan, Tarkan sonra Katman Tarkan.
Tabii sen Michael Jackson'la çalıştın yani böyle bir durum var. Türkiye bunu bilmeyebilir ama Bekir abi senelerce Michael Jackson'a aranjörlük yapmış.
Estağfurullah.
Abi lütfen yani bunları şimdi şey yapmayalım yani. Ondan sonra Madonna'nın çıkmasına ön ayak olmuş bir insandır yani. Bunu da belirtelim. Bu sırada stüdyomuzdan yani ana haber stüdyomuzdan bir haber geliyor. Evet, aldığım duyumlara göre Fenerbahçe Galatasaray maçı şu anda yedi sıfırmış.
yedi sıfır.
yedi sıfır Fenerbahçe'nin üstünlüğüne devam ediyor.
Hala mı yedi sıfır ya? Kaçıncı dakika bu?
Bu maçın sanırım son on beş dakikası olması lazım.
Üç tane atarız ya ben. Değil mi? Yani, yani atarız derken yorumsuz yaklaşalım konuya.
Aa, ben bir şey diyemeyeceğim. Ben bir şey söyleyemeyeceğim tabii yani.
Siz iyi olan kazansın.
Paşam artık.
Yani şimdi burada Popstar var. İnönü stadında da Popstar'la <laughs> oynuyor.
Yani abi bunlar çok daha derin konular. Bunları evet toplayalım konuyu.
Peki konuyu toplamak gerekirse
Ben bunu ekranlara geçmek istedim. Hani ben de mutlu olduğum için.
alt yazı olarak veriyorum.
Erdal abi çok özür diliyorum. Bir de sana, sana evet sana dönmek istiyorum abi bir de hemen.
Işığı gördüm, çok heyecanlandım.
Çok kısa.
Ben, bence işte e, Tansu'ya biraz kanımsındı. Götürebilir.
Işık var ama değil mi abi?
Işık var. Biraz çalışırsa üzerinde İstanbul'a götürebilir.
Işık var. Evet abi.
Özellikle gürbüz bir arkadaşımız.
O zaman şimdi sıradaki bayan e, şeyi alalım. Bayan adayımızı alalım.
Bayanları
Sanırım sırada bir bayan aday olması lazım. Kapıdan bir rica edebilir misiniz lütfen arkadaşlar? Tansucuğum oradan çok sağ ol. Teşekkür ediyorum canım. Evet. Evet.
Ee, abi ben e, şimdi kendisine baktım, yeni bir kılıkta geldim karşınıza, gerçi pek alışkın değil, ben bar kostüm falan. Bayılmış abi çok.
Aa.
Yani evet.
Aa hemen.
Yani ben ama onu yani isterseniz bir şarkıda böyle söyleyeyim mi, bayan sesi falan yaparım.
Yok hiç gerek yok Tansu.
Rap, rap var abi, yeni tarz falan.
Sen çok iyisin. Sen.
İster bir, bir tane rap söyleyeyim abi.
Söyle, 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 söyle.
Lütfen. Bir tane.
tarzını bozmadık ama bir ışığı bir daha değerlendirelim.
Sağ ol Bekir abi. Bir tane onu dinleyecektiniz, dinleyin.
Hadi o zaman bu sana özel bak. Bu sana özel jüri, jüriden geldi yani bu karar benden değil. Programa da <laughs> artık formatına aykırı olmasına rağmen dinleyelim peki. Hadi madem çok ısrar ettin.
Peki abi Türkçe rap, yani yabancı ne tür bir şey istersiniz?
Ne istiyorsan.
Ne istersiniz? Ne tür bir şey istersiniz?
Türkçe bir rap söyle bize.
Türkçe bir rap.
Evet.
Peki abi. Abi böyle bir tarz müzik falan uyar değil mi hani?
Çok güzel, çok güzel. Mükemmel.
Öğlene doğru uyanmış, kafası dünden kıyak. Kendisi afilli delikanlı, işi gücü hır çıkartmak. Gene sinemada cıngar çıkartmış, haşat olacakmış az daha salak. Paçozun teki yanına oturmuş, façasını bozacak. Saf saf oturmuş gacının teki, hadise çıkacak besbelli. Başlıyor laf atışmalar derken o ne alttan bir gölge iskele oluyor yanda.
Aman, aman Tansucuğum, ben yani çok agresif geldi bana.
Diyor.
Teşekkür ediyoruz seni.
Peki.
İstanbul'a bekliyoruz.
Tamam abi, peki.
Şimdi reklamlar, reklamlardan sonra hemen beraberiz.